Ey arkadaş, bir kadını seveceksen adam gibi seveceksin. Sarıp sevdiğini ayazda yorgan gibi seveceksin. Seveceksen insan gibi seveceksin. Başka harf olmayacak alfabende. İhanet etmeyeceksin. Lügatında olmayacak. Seveceksen sahipleneceksin. Tuttu mu elinden meydan okuyacaksın dünyaya. Onun gözlerindeki kılıçla. Seveceksen Yusuf olacaksın. Ne zindandan korkacaksın, ne de hakkı unutacaksın. Seveceksen beklemesini bileceksin. Seveceksen kalbinden sırat gibi geçeceksin, kendinle yüzleşeceksin. Sana olan inancını kırmayacaksın. Seveceksen ya Ferhat olacaksın dağı delen ya da Şirin senin için yaptıklarını bekleyen. Seveceksen delikanlı olacaksın. Gururun sevdiğin olacak. Öyle eğdirmeyeceksin başını sevdiğinin. Bir yastıkta başlayıp ötede sonsuzluğa açılacak ellerini yarı yolda bırakmayacaksın. Seveceksen adam gibi seveceksin. Senin olanı bilecek, alternatifin olmayacak. Mührü vurup kalbine çatlak seslere meyil vermeyeceksin. Seveceksen inançlı olacaksın. Yunusça arayıp sevgiliyi, Veyselce kalıp karanlıkta, Mevlana gibi semah dönüp anlatacaksın sevgini. Seveceksen adam gibi seveceksin arkadaş. Bakışların düz olacak, basit ve sade. Pazarlıksız bakacaksın. Bir kerelik değil, bir kerecik bakacaksın ama tam bakacaksın. Saçlarının kokusunu getirecek rüzgarlar sana. Telini gönlüne dolayacak ve de sımsıcak saracak bedenini. Seherse Meltem'i bekleyeceksin. Kara kışsa karayeli, sıcağı tadacaksın.
Hata yaptığında ona kızmayacaksın. Şakadan bile olsa seni sevmiyorum demeyeceksin ona. Üzmeyeceksin. Kızsan bile kızdığını belli etmeyeceksin. Kırsa bile sen onun gönlünü alacaksın. Öyle 3 günlük 5 günlük değil. Olmazsa olmazcasına her şeyini vereceksin. Gecenin gündüze yandığı gibi seveceksin. Adam gibi seveceksin.